Çok iyi ya. Halı sahalar Rip Yusuf.
Tamam, çok iyi, yerleriniz iyi kanka. Kalın böyle aynen. Nice.
Çıktı 2 3.
Helal lan.
Ne diyorsun sen ya?
Ya. Oğlum futbolist babalar tecrübeli. Yıllar yani, anladın mı? Salih abi falan var orada amına koyayım. Heyecan yok, sakin.
Lamba Hamam bende.
Direkt kuracaklar, chill. Hamamdan açılıp short'a gidelim Göktuğ. Ne diyorsun?
Salın beni burada gidin.
Ben buradayım.
Beni biliyor, beni biliyor. Sen git, beni biliyor. Sen
Short öldü. Noob corner var. Öldü.
Vur vur vur.
Helal. Helal lan sana.
Evet. Kaçışları yok, yanıyorsun.
Gel. Link.
Öldü bir. Çekil çekil.
Zaman kazan, zaman kazan. Ölme, ölme Firiz.
3'e 3.
Biri side.
Elbow'una bakıyorum. Attı.
Bekleyin. Side'e bekleyin.
Nereye attı bilmiyorum. 10 saniye.
Gel side'a gel şu an, gel.
Side oynayın, side oynayın.
Gidiyorum side'a.
Helal.
Helal.
Bastım. Bastım. City.
City'de.
Oğlum nesiniz lan siz?
Çok iyi, nice.
Biri B. Sağ sağ. Helal.
Last.
Bilmiyoruz.
Market galiba, market galiba. City'mi al, City'mi al, şeyi al. Main'i al, main'i, main'i.
City boş. Bravo sana tek
Helal lan.
Üst AWP var, üst AWP var. Canaz, Canaz, AWP'nin
Körüm, körüm. Ben çıkmıyorum ha. Körüm.
Ultim var ya, salın.
Çıkar.
Ben altına çeket kanka.
Klimayı kuruyorum.
Güzel konuşma abi.
Boş.
Benim flash'ım var. Heaven için tutacağım.
Bak bak, solid konuşmaya bak.
Ok atıyor, short atıyor.
Yılın var mı?
Heaven'a flash
Göster, göster. Arkaya dikkat et, arkaya bak.
Short'tayım.
Yakın bayağı var.
Short kırıldım, oynayacağım.
Attım flash bir tane.
Moj öyle bir göster diyor ki göster göster sikeyim belanı göster.
Oynar şu an. Ok geliyor.
Ok atıyorum ben de.
Giriyorlar.
Biri arkaya bakıyor ya. Helal Emre.
Bir tane daha.
Short, short. Bir short HS'li. Reyna HS'li. Nice. Nice HS'li 78. Uzunda.
Oğlum ne oynadı ya?
Zaman yok, zaman yok, zaman yok.
Tamam.
Mermisi yok. Helal.
Yeşil nade diyorum.
City yakın bir. City yakın.
Ok atıyorum.
Hepsi kör, hepsi kör.
Hepsi kör,
Bekle, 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 bekle. Yanıcı bitsin, robot yollayacağım. Uçarak gireceğim, tamam mı?
Oku atıyorum. Attım oku.
Gelin go. Q yok.
Q yokmuş.
Helal.
Kırdım oku.
Side, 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 default.
Helal. Batu smoke at Batu smoke at.
lan galiba.
Double.
Helal.
Bir bileyim diyorlar.
Bir bileyim
diyorlar. Ekoları vurdun ha.
İlk Q'yu el başına.
Ekoları vurdun ha.
Kaldım ortada.
Ok, uzan ok geldi uzan. Vurdum
Bu arada laf sokuyor ya amına koyayım.
Backside.
Kameram kör.
Abi.
Bir tane daha el.
Bekle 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 Ahmet.
3 3 3 MK.
3 side, 3 side.
Vuramadım.
Kısa vardı.
Helal.
Helal lan sana.
Ona saçan.
Helal oğlum be. Helal oğlum.
Helal lan çeçen.
Biri sonradan fark ediyor ele aldıklarını.
<laughs> Yağız Kocaman. Tüm aile oturduk izliyoruz Reis Bey. Şunu